Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir de gelip hediyeleri açacağız. Aha bakın arkadaşlar bana
Bana ne geliyor? Ha tamam, bana bu geliyor.
Yani hadi koyacağız. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel. Hadi bunu paylaşacağız hadi. Diğerlerini ver. Ha, balon çıktı.
Balon çıktı bir tane daha. İşte koy bakalım. Bir tane de boyama çıktı. Bir tane daha çıktı.
Belki de
Bir tane kağıt çıktı.
Lafı tenin. Ben hemen çekeyim arkadaşlar bunu.
Ben de.
Aha bir tane de çok güzel bir bu çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar fırda çıktı.
Fırça.
Şimdi antrenmana geçelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bak ekranda bu nerede de böyle boyamamız var hadi hadi.
Hadi bakalım. Nasıl bir boyamayız?
Tanıtıyor
Aç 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 aç.
Arkadaşlar fırda var mı? Bir yanlış olmuş. Şimdi neyse içine bakalım.
Hadi bakalım. Aç bakalım aç.
Bak nasıl açılıyor bu?
Aydarlar budur.
Aç. Aç. Sıra boyama.
Şimdi arkadaşlar fırda var mı ya? Arkada anne.
Abla bir
Baba senin bu benim, tamam mı? Tamam.
Benim.
Arkadaşlar paylaşın. Hadi Loten'dekini koy. Tamam o da arkadaşlar. Şimdi gözlemle gidelim. Arkadaşlar. Neden?
İşte diğer boyamamıza geçiyoruz artık. Ben açıyorum arkadaşlar. Şöyle açılıyor.
Aa ne güzel. Değil mi?
Ne güzel bir boyama işte.
Bakın onu bakayım sayayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane boyamız var. Da 12 yazmıyor ama neyse. Hadi arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi böyle bir kitabımız var.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar bütün sayfaları da böyle. Sizde de vardı. Harikulade biliyorsun.
Ananı.
Bunu da ikiniz açıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi bunlar da var. Bakın iki tane var. Bak aynı gördünüz mü?
Aynı gördünüz mü? Kapatıyoruz tekrar ki ağzı açık olmasın çünkü dökülür falan, sonra toplamak zorunda kalırız.
Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu diğer videoları izleyebilirim. Bay bay.
Bay bay.